Dört şey için dünyayı kesben değil, fakat kalben terk etmek lazım. Ta ki oraya Cenab-ı Hak tecelli etsin. Birincisi, dünyanın ömrü kısa olup süratle zeval ve guruba gider. Süratle zeval ve guruba şu batmaya mahkumdur. Ebediyen bu dünya, bu şehadet alemi yıkılmaya mahkumdur. Ebediyen yıkılmak şu, ben bu dünyadan çıktıktan sonra ebediyen bir daha buraya bu manada geri gelmeyeceğim. Dünya da öyle. Şu anda da süratle zevale ve gruba gidiyor. Süratle. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Ne zaman diyor yıllar ay gibi, aylar diyor hafta gibi, haftalar gün gibi, günler saat gibi, saatler de kuru hurma dalının yanması gibi. Çok hızlı geçerse kıyamet o zaman diyor yakındır. Hatta bir melaike diyor hadis-i şerifine, Efendimiz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam, her sabah ezanında her beldede, demek ki yirmi dört saat bu melaikenin zikri bu. Dünyanın her noktasında çünkü her türlü mümin var. Her sabah namazında yataklarından kalkan diyor müminlere nida eder. Ve bütün insanlığa, ölmek için dünyaya geliyorsunuz, yıkılsın diye binalar yapıyorsunuz. Bundan sonrası hadis değil, bundan sonrası hadisi bir mana veya bize gelen hakikat şu: o zaman bu dünyaya kalben bağlanmak sana layık değildir. Gidiyor çünkü. Kendisi de gidiyor. Yıkılacak. Dünyada zevalin elemiyle visalin lezzeti zeval buluyor. Visalin lezzetinin zeval bulması zevalin elemiyle oluyor. Yani kavuştuğun anda kavuşmanın lezzetini bile tadamıyorsun. Çünkü o kavuşmanın arkasında biliyorsun ki arkasında zevalin elemi var. Yine ayrılık olacak. Hani Üstad Hazretleri Van'a, memleketine gittiği zaman diyor ya, va essafa diyor. Ben memleketime geldim diyor, baktım ki diyor en büyük gurbeti diyor memleketimde gördüm diyor. İşte Birinci Dünya Harbi'nde yıkılmış medreseler, vefat etmiş talebeleri, mahvolmuş mahalleler, en büyük gurbeti diyor vatanımda buldum diyor. Visalin lezzeti zeval buluyor, zevalin elemiyle. Kavuşmanın lezzeti zeval buluyor, batıyor, zevalin elemiyle. Yani buradaki her kavuşmanın arkasında ayrılık var. Burası cennet değil, beka alemi değil, visal alemi değil. Burası firak alemi. Darül hizmet, darül ücret değil. Fakat bu dünyada cennetin mukaddimesi olduğu için, cennetin çekirdeği olduğu için müminler dahi bu dünyada cennet hayatının gölgesini iman dairesinde yaşayıp öyle giderler. Malum biliyorsunuz, onu tanıyan diyor, itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Çünkü onunla beraberdir. Ona isyan eden, onu inkar eden, ona düşman olan Allah'a sarayda bile olsa zindandadır. Ruhundaki bir cehennem onu yakar. Cehennemin mukaddimesini dünyada başlar. O bedbahtır, rezildir.